Yağmur kaçırılmış.
Zehra'yı bul ve durdur. Bir delilik yapmasın.
Tamam başkanım.
Oyun oynayacak vaktim yok. Kızım nerede?
Yaptıklarının bedelini çok ağır ödeteceğim onlara.
Gitmek zorundayım Serdar.
Zorunda değilsin. Bulacağız Yağmur'u.
Ya bulamazsak ya...
Yası falan yok. Kendini bu kalleşlere teslim mi edeceksin? Çocuk kaçıran adamlarla anlaşma mı yapacağız Zehra?
Çocuk kaçıran adamlar eğer senin çocuğunu kaçırmışsa evet. Kendimi teslim ederim. Ettiğim gibi de onu içerim Serdar. Hem kızım kurtulur hem de o heriflere istediklerini vermemiş olurum. Benim yüzümden ekibimin deşifre olmasına, devletimin itibarının ayaklar altına alınmasına izin vermem. Ben ölür giderim. En azından kızım kurtulur.
Teşkilat Pazar günü T R T bir'de.